Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi nasıl, ne durumda ve olası gelecek açılım yapacağız. Her hafta açılımın konusunu değiştireceğim böyle. Hani maksat şu, enerjiler değişsin ve daha güzel yorumlar alalım diye. Tamam mı? Şimdi iki deste oluşturacağız. Hemen şöyle kartlarımı göstereyim. Bir tanesi şöyle joker kartı canım. Şöyle bir bak bakalım. Çekilebiliyor musun? Bir kendini bir şöyle yoğunlaştır buraya. İkinci kartımız da kupa onlusu. İkinci destemizde. Eğer çekilemiyorum, seçemiyorum diyorsan ikisini beraber izle, dinle ve sana en uygun hangisi geliyorsa onu al ve kabul et. Eğer ikisi de bana uyumlu geliyor ve ne yapacağım diyorsan demek ki senin için ikisinden de alman gerekenler varmış. Tamam mı? Bu şekilde değerlendirme durumun söz konusu. Hepiniz için söylüyorum. Ben hemen açılıma başlamak istiyorum çünkü çok güzel enerji yükledik. Kartları açılım öncesi. Ondan dolayı sabırsızlanıyorum ve hemen okumak istiyorum kartları. Şimdi Joker'le başlayalım. Öncelikle bu hafta aklınızdaki kişi nasıl, ne durumda, ne yapıyor, ne hatlar çeviriyor? Bunu bir yorumlayalım, değil mi? Hani derler ya, öldü mü geberdi mi? <laughs> Ay biz böyle yemin ederim danışmanlıklarda muhabbet ederken şuna bir baksana diyorsunuz mesela. <laughs> Şimdi buna 2 saat önce bir tane şimdi danışan vardı. İsmini vermeyeyim şimdi burada ama beni anlayacak o. Ya Rabia'cığım şuna bir baksana bir. Bu geberdi mi, bu ne yaptı? <laughs> Bu bana yazmıyor, etmiyor. Bu geberdi mi? Baksana. Şimdi bir bakalım bakalım ne yapıyor? Ne yapıyor? Yani gel. Onun deyimiyle böyle. Yani. <laughs> Çok tatlısınız ya vallahi. Şimdi canım. Şunu da söyleyeyim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, şu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve altında da yorum yapmayı ihmal etmeyin ki ben de göreyim. Hani maksat şu, diyorum ki işte beğenmişler bu tarz ve benzeri ilerleyeyim diyorum. Anladınız mı? Ondan kaynaklı sizin geri dönüşlerinize ihtiyacım var. Şimdi bir de şuradan çekelim. Ne yapıyorsun? Neredesin? Ne durumdasın? Ne hatlar çeviriyorsun acaba?
2, 3, 4, 5. Şimdi sayı saymayı da öğrendik. Evet, hazırsak şuradan bir yorumlayalım bakalım. Devrede engeller mi var? Engel mi attınız birbirinize? Anladım ben bunu. Evet. Aynen öyle canımcığım. Şimdi bu ne yapıyor biliyor musunuz şu an? Aklı fikri sizde. Burada bir devrede bir engel var. Sosyal medya engeli veya konuşmuyorsunuz. Bu da bir engeldir. Tamam mı? Ciddi anlamda şuna kafaya takmış. Hani biz nereye kadar böyle olacağız? Nereye kadar böyle olacak bu durum? Konuşmayarak, ifade etmeyerek birbirimizi, bu durum nereye kadar böyle gidecek? Ve özellikle şu var. Zaten hep kendisinden kaynaklı devreye engeller giriyor. Hatta siz bile engellediyseniz bunun yüzünden, yaptıklarından kaynaklı. Hani parlaması, sağı solu belli olmaması, işte tepkili olması, dengesiz olmasına kaynaklı. Yani size malzemeyi bu vermiş ve diyor ki şu an bu durum nereye kadar böyle gidecek? Nereye kadar böyle bekleyeceğiz? Hani artık bir şeylere kavuşulması lazım, konuşmamız lazım. Bu durumların tatlıya bağlanması dediği ve sizin güveninizi almaya niyetli olduğu bir döngü var. Şimdi bak burada sizin bu güveninizi sarsmış söyleyeyim. Yani bir yalan söylemek veya devreye üçüncü kişiyi katmak, ama diyor ki yani bu ne olursa olsun ben kendimi ifade etmek istiyorum. Sen de bana bağır çağır. Çünkü bak ben deliriyorum. Çünkü cidden deliriyor. Neye şimdi diyeceksin? Konuşmuyor ya sizinle, içini dökmüyor. Sen de saklıyorsun duygu ve düşüncelerini. Buna karşı şu an sen nasılsın bilmiyor. Saklamak yerine konuşalım ve ne var yok her şeyi ortaya dökülsün diyen bir tabloda. Yani bu siz şu an sizi aklından bu insan çıkaramadığını ve geçmişte ne olduysa oldu, yeni bir başlangıç yapalım diyen bir tablo söz konusu. Adım atayım mı atmayayım mı, ne olacak ne bitecek, çok kafaya taktığını görüyorum sizi. Hani bir yandan da hani böyle hırs yaptım. Hani çok düşünüyorum, hırs yaptım. Ne yapıyor, ne ediyor, kimlerle merak da ediyorum diyor. Hatta şu var, onun nasıl tepki vereceğini bir bilsem ben yazacağım hatta diyor. Ben konuşacağım, ben başlatacağım bir şeyleri diyor. Ama sizin tepkinizden çekindiği için yaklaşamıyor. Hani tabiri caizse şu var, ya beni engellerse, ya bana bağırırsa, ya beni terslerse şeklinde. Çünkü bak kandıramam diyor. Bu şu an çok sinirli ve çok gergin olduğunu görüyorum. Bu tabloya baktığımızda. Bir yandan da şu var, hem iş hem aile çevresindeki herkese sardığını ve beni rahat bırakın, bana dokunmayın diyen de bir durum var.
Burada şimdi baktığımızda Yengeç Burcu, Koç, Aslan, Yay ve Kova Burcu'nun kartını görüyorum. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir, tabii bulunma zorunluluğu yok. Ben geldiği için söylüyorum. Peki şunu soracağım. Olası gelecekte siz ne olacaksınız? Ve siz ne yapmalısınız? Melek kartları. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, gel bakalım şimdi. Ne yapmalısınız acaba? Aslan Adam, Kupa Onusu, Güneş kartı ve mahkeme kartı. Şimdi hayatım bak burada içe bastırılmış duygular da vardı ve konuşulmayan, özellikle bunu sana anlatmadığı, konuşmadığı duygular, sakladığı, kendini geri çektiği olaylar. Bu adım atacak, bundan gelecek adım ve sana karşı ne kadar duygusu var, seninle barışmak isteğinde olduğunu, duygularını ve düşüncelerini sana net olarak anlatacağını görüyorum. Hatta şu tablo var, yeni bir sayfa açalım. Evet, geçmişte bunlar oldu ama ne olursa olsun biz yeni bir sayfa açalım. Güvene dayalı, sevgiye dayalı bir yeni sayfa açalım diyecek ve bunu çok düşünmüş bu sizin yokluğunuzda. Hani bu böyle olmuyor, nereye kadar böyle ve ciddi anlamda sizsiz yapamadığı için de size geleceğini görüyorum ben bu deste içinde. Devam ediyorum. Kupa beşlisi. Kupa üçlüsü, evet bak aldatma aldatılma var çünkü. Kupa yedilisi. Şimdi canım benim bu üçüncü kişiye gitmiş ve çok pişman olmuş. Özellikle beklediği gibi gitmemiş. Büyük bir kaos olmuş ve büyük bir hayal kırıklığı. Ve şu an niçin yaptığını sorguluyor. Yani niçin ben düzenimi bozdum? Eğer sen bununla evliydiysen veya ilişkin vardı, hani böyle ciddi tabloda olabilir. Net aklındaki kişi herkes için geçerli. Hani sen ne olacaktı olmalı direkt gitti üçüncü kişiye ama bu da olabilir. Pişman olduğunu ve orada mutlu olmadığını, orada çok üzüldüğünü ve ben bu işin içinden nasıl çıkacağım dediği bir tablo. Ve bunları ben bozdum, ben dağıttım, her şeyi bu hale ben getirdim dediği ve kafasının çok fazla sisli puslu olduğu ve senin varlığına ihtiyacı olduğu bir zamanlamada ama o kişiye gittiği için çok pişman olmuş. İnanılmaz bir pişmanlık var. Yani niye yaptım, niye ettim, ben nasıl böyle bir halt yedim? Bir yandan kendine de bu insan yakıştıramıyor ve inanamadığını da görüyorum.
Para Kraliçesi, Kupa Şövalyesi ve Kupa Altılısı. Hayatım bu sana geliyor. Burada birkaç aylık bir süreç var. Hatta şuraya bir tarih verebilirim kolektif. Yani çok net bir tarih olmasın gene ama hani çünkü kolektif ve zaman zamana baktığımız için ama ben çok bariz bir zaman geldiği için söyleyeceğim. 2023 Mart ayına kadar söyleyebilirim en geç. Hani 2-3 ay veya 4-5 ay şeklinde söyleyebilirim. Ama sizi çok özlediğini görüp her ikisi sizin değerinizi, kıymetinizi anladığı ve size karşı yoğun bir özlem ve sevgi var. Değerini anladım, üzgünüm diyen bir tablo var özellikle. Yaptığının farkına varmak. Hatta şöyle bir tablo var bazılarınızda. Hani beğenmeyerek gitmiş. Hani sizin ona karşı kattıklarınızı, hayatınızı beğenmeyerek gitmiş. Buna da olabilir. Ama orada umduğu gibi gitmemiş her şey ve size geri dönmek istiyor ve dönecek. Bunun biraz daha zamanı var. Biraz da size cesaret bulması lazım söyleyebilirim. Ama çok fazla düşünüyor her şeyi. Hani neyi ne için yaptım? Değdi mi? Niye böyle oldu şimdi? Çok düşünüyor. Balık burcunun kartı, Aslan burcu, Yengeç, Akrep ve Oğlak teması da geldi. Bir de isminizde veya onun isminde D, C, I, I, K, L harfleri geldi. Yani onun veya senin isminde bu harfler olabilir söyleyebilirim. Peki sizin ne yapmanız gerekiyor diye bir kartınızda soralım. Bakalım kartlar ne gösterecekmiş. Asla sorgulamamalısın hiçbir şeyi. Sorgulama. Akışa bırak her şeyi diyor kartlar. Ve aynen bu süre zarfında senin yapacağın tek bir şey var. O da bol bol dua etmek. Yani tabiri caizse senin bu sürede yapacağın şey maneviyat diyor kartlar. Çok anlamlı geldi. Yani burada bir travma aldım hatta. Travmaya sebep olmuş bu kişinin yaptıkları ve bundan kaynaklı senin sığınacağın tek şey maneviyatın. Kesinlikle. Çünkü büyük bir travma görüyorum. Hani zorunuza gitmiş, ağrınıza gitmiş. Büyük bir kaosa sebebiyet olmuş çünkü. Peki şunu soralım. Melekleriniz sizler için neler söylüyor diye bir bakalım. Zafer. Arzun gerçekleşiyor, böyle devam et dedi. Senin için de söylemek istiyorum. Sevgili beni izleyen kişi. Evet. Sevgili Joker kartını tercih etmiş olanlar, umarım açılımı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında da bana belirtmenizi sizden rica ediyorum. Şimdi gelelim. Şunu şöyle koyalım hayatım. Kupa onlusunu tercih etmiş olanlar. Bakalım aklınızdaki kişi nasıl, ne yapıyor, ne hatlar çeviriyor, derdi ne? De bunu yorumlayalım bakalım ne çıkacak. Kupa onlusunu tercih etmiş olanlar. Bakalım aklınızdaki kişinin şu an derdi ne? Ne istiyor, ne yapmak istiyor, değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
Oo, bu deste bir acayip ha. Evet. Şimdi gelelim yorumlamaya kartları 2 numaralı deste içinde. Aa, burada bir pişmanlık var. Ha, ama bu daha çok başka bir şey. Gel bakayım. Evet, anladım. Anladım. Tamam. Şimdi şunu soracağım. Burada yasak aşk mı var acaba? Çünkü bu kişiyi bırakmak istiyor size ama bırakamayan bir enerji. Ve şu an aklı fikri sizsiniz. Yani sizi bu bırakamıyor. Açık ve net söylüyorum. Ve sizinle birlikte olabilmek için dua ediyor sık sık. Ve sürekli aklınıza geliyorsunuz. Yani sürekli aklına geliyorsunuz bunun. Hatta sana bir anda gelmek, hani böyle sürpriz yapmak, bir anda hani karşına dikilmek, sana karşı duygularını ifade etmek, söylemek ve barışmak niyeti. Burada çünkü bir kopukluk var. Çevreden kaynaklı, yani çevre şunu der, çevre bunu derden kaynaklı. Veya çalıştığınız yer aynı olabilir. Bundan kaynaklı ciddi anlamda böyle bir hani aslında vazgeçmek, kopmak istemiyor. Gelmek istiyor ama kendini frenleyen, kendini durduran bir enerji çünkü korkuyor. Sonrasında olacaklardan kaynaklı söyleyebilirim. Ve hakimiyeti eline almaya çalışıyor. Hani duygularını bastırmaya, kendini frenlemeye, kendini dizginlemeye çalışan da bir tablo. Ve özellikle şu an kendini işe güce vermiş, çalışmaya vermiş ve kendi düzenini, hayatını kurmaya çalışıyor bu insan. Ama sizi çok seviyor, söyleyeyim. Ve hani imkanlar, şartlar burada ortadayken ben sana nasıl mutlu bir şey sürebilirim, yani imkan sunabilirim diyen bir tablo var ve seni üzerim diyor. Seni üzerim. Hayatımızdaki durumlar çünkü normal değil diyor. Burada bu dediğim gibi yasak aşk gündemi olabilir veya çalıştığınız aynı olduğu için de bir zorluk var ve de bunu çok kafaya taktığını görüyorum ve bir çare bulmaya çalışıyor ama işin içinden de çıkamayan da bir tablo. Koç, Aslan, Yay burcu, Oğlak ve Kovanın kartları görüyorum. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir. Şu an çok fazla gelgitler yaşıyor. Bulunduğu durumu çözmek ve seninle bir an önce birlikte olmak ve kopmamak niyetini düşünüyor yaptığı eylemde. Ve aynı zamanda kariyer bakımından baktığımızda da şu an haddinden fazla bir çalışmak, efor vermekle de ilgili durumlar var. Peki olası geleceğe bir bakalım. Burada tam bir dram var yalnız. Gel bakalım. Peki olası gelecek ne olacaksınız bu kişiye diye bir kartlara soralım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Bakalım bakalım kartlar neler gösterecek. Araba kartı, para prensi, kılıçası ve kılıç dörtlüsü. Evet. Evet, evet, evet. Burada bu insan özellikle bak kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın. Şu mantık hani kimseyi takmayıp kendi önümüze bakalım, kendi yolumuza bakalım diyen bir tablo ama bunu durduran şeyler var. Ve hep bunları düşünen bir tabloda olduğunu görüyorum. Bu kişi çok yorgun ya. Yani böyle her şeyi düşünmekten, her şeyi böyle çözüm bulmaktan çok bariz yorulan ve istemeyen, hayat enerjisi sömürülmüş bir insan olduğunu görüyorum. Yani her şey bundan bekleniyor ya. Her şey bundan beklendiği için de bu sıkışıp kalıyor hayatında da. Kılıç altılısı, İmparator kartı ve kılıç dokuzusu. Ha. Şimdi bak şunu görüyorum. Bazılarınız arasında da bir ülke, bir şehir farkı da olabilir. Hatta şu var. Bu yasak aşk dedim ya. Eğer o evliyse özellikle şunu söyleyeyim. O kişiyi bırakmak hani çok istiyor ama bırakamayan bir enerji var. Çünkü o insan buna engel. Yani senin partnerine üçüncü insan engel. Yani o bırakmadığı için ve ben ne yapacağım deyip çok her şeyi düşünüyor ve ben ne olacağım? Hani kopamıyorum, ayrılamıyorum bu üçüncü kişiden, ben ne olacağım? Ben sevdiğim kişiyle olmak istiyorum. Onunla Yeni bir sayfa açmak istiyorum ama önüme hep engeller çıkıyor ve ben ne yapacağım deyip geceleri hele ki tek başına kaldığı zaman çok kafaya takmak, hatta geceleri uyuyamamak figürü var. Oo, kılıç ikilisi, değnek ikilisi ve değnek yedilisi. Şimdi hayatım, sana şöyle söyleyeyim özellikle. Bu üçüncü kişi dedim ya, özellikle şunu gördüm. Hayatında biri var biri yok durumlarına şüphelendiği için de senin partnerini bırakmıyor. Eğer o evliyse, eğer sen de evliysen aynı yorum geçerli. Çünkü burada bir yasak aşk durumu var. Sana söyleyeyim. Çok bariz aldım bu enerjiyi. Şimdi canım, bu üçüncü insan dedik. Hayatında biri var biri yok şüphelendiği için partnerinden bırakmıyor ve inat ve hırs yaptığını görüyorum. Hani bende kalacak, bende kalacak, bende kalacak. Hani benim eşim, benim sevgilim neyse. Hırs yapmak ve hani tapulun baba gibi davranmakla ilgili durum var söyleyebilirim. Yani şu var, bu üçüncü kişi durumu olduğu sürece sizin durumunuz biraz sıkıntılı. Gelgitler olacağını söyleyebilirim. Ve hatta ara ara kopukluk, ayrılıkla gideceğini sana söyleyebilirim. Çünkü bu üçüncü kişi dediğimiz sürekli hep devreye, aileleri devreye sokuyor. Hani maksat işte kopuş olmasın, bırakmasın ve onu zor duruma sokmak için de söyleyebilirim. Ama diyorsan ki burada bizim öyle durumumuz yok, İş durumu var diyorsam, bu insan kimsenin ağzından laf vermemek için sana karşı gelmeyen bir enerji var ve hatta şu var. Hani sana karşı mesela bir bakış atıyor ya, o bakışta bile bir anlam çıkardı mı çıkarmıyor mu diye düşünüyor. Ama sana şöyle söyleyeyim, bu böyle inat, bu böyle narsist tabiri caizse olmaya devam ederse sizin işiniz biraz zor görünüyor. Söyleyeyim. Çünkü bak hep kendini frenleyen ve hep durumuna takan bir kişi. Ve hep çok da kuruntulu bir insan olduğunu görüyorum. Yengeç, Koç burcu, bir de Kova burcunun kartlarını gördüm. Bir de Aslan burcunun kartını görüyorum. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir. Peki. Bir de şunu soralım. Rehberlik kartlarınıza göre siz ne yapmalısınız diye bir soralım. Bakalım kartlar ne gösterecek bu balantıda baktığımızda da. Olanları kabullenmeyi bilmelisin ve kendini eziyet etmemelisin diyor sizin için baktığımızda ve ne olursa olsun gülmeyi ihmal etme ve çok fazla bak bu destede ben bir arzu, istek gördüm. Bunları hani mümkün mertebe yeri geldiği zaman salmasını bilmelisin. Öyle her şeyi bastırırsan kendi içindeki o özü bulamayabilirsin ve kendini yıprandırırsın diyorum. Her iki taraf içinde. Peki melekleriniz neler söylüyormuş diye bir bakalım bu deste için. Reira meleği, arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerinden yardım iste dedi. Sevgili 2 numaralı desteği için söylemek istiyorum. Evet canlarım, umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında bana yazmanızı sizden rica ediyorum.
Evet canlarım benim, benden de bireysel randevular almak istiyorsanız tarot danışmanlığı, doğum haritası danışmanlığı ve soru astroloji ve çakra analizi de almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram üzerinden bana yazabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Evet canlarım, çok sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.